Eşinizle beraber uyuyun bile diyebilirdi.
Beraber uyumak mı? Bitti.
Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Seher ve Yaman birlikte film izlemeye başlayacaklar. Film izlerken birbirleriyle çok yakınlaşmaya başlayacaklar. Yaman Seher'i özlediği için Seher'den bir an olsun uzak durmak istemeyecek. Seher ise Yaman'dan yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayacak. Seher ve Yaman birlikte tekrar doktora gidecekler. Doktor ise Seher ve Yaman'ın yakınlaşabilmesi için birlikte uyumalarını tavsiye edecek. Seher bu durumu ilk başta kesinlikle kabul etmeyecek. Hatta Doktor Aziz'e de bir daha gitmek istemeyecek. Yaman bu duruma çok üzülecek. Ama Seher kesinlikle tekrar tedavisine devam etmeye başlayacak. Hatta dizinin ilerleyen bölümlerinde Yaman ve Seher tekrar beraber uyumaya başlayabilirler. Seher Yaman ile birlikte uyusun, eskisi gibi bir araya gelsinler diyenler videoyu beğensin lütfen. Seher ve Yaman aşkı bu şekilde bir süre daha ilerlemeye devam edecek. Doktor Aziz ise onlar için şu anlık bir sorun teşkil etmeyecek ama dizinin ilerleyen bölümlerinde olaylar tamamen farklı olacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.